Mahkumlara af çıkacak mı? Erken tahliye söz konusu olabilir mi? Af düzenlemesi konusu gündemde yerini aldı. Mahkumlara af çıkacak mı? Erken tahliye söz konusu olacak mı? Son günlerde sosyal medyada gündeme gelen olası infaz düzenlemesi bu soruları da sordurmaya başladı. Çin erken tahliye yolu açılmış olacak. Peki af çıkacak mı? Aslında genel affı ifade etmiyor. Eğer sözü edilen infaz iyileştirmesi hayata geçerse izne çıkarılan mahkumlar bir defalığına mahsus olarak erkenden tahliye edilmiş olacaklar. Bu sayede izindeki yaklaşık 120 bin mahkum kısmi bir aftan faydalanmış olacak. İnfaz iyileştirilmesi sesli olarak konuşulmaya başlandı. Gerçekleştirilecek yasal bir düzenlemeyle infaz iyileştirmesi yapılarak açık cezaevlerinden izne gönderilen mahkumların izne gönderildiği süre içerisinde tekrardan suç işlememiş olması şartıyla affedilmesi sağlanabilmiş olacak. Mahkumlara af çıkacak mı? Erken tahliye söz konusu olabilir mi? Af düzenlemesi konusu gündemde yerini aldı. Mahkumlara af çıkacak mı? Erken tahliye söz konusu olacak mı? Son günlerde sosyal medyada gündeme gelen olası infaz düzenlemesi bu soruları da sordurmaya başladı. Çin erken tahliye yolu açılmış olacak. Peki af çıkacak mı? Aslında genel affı ifade etmiyor. Eğer sözü edilen infaz iyileştirmesi hayata geçerse izne çıkarılan mahkumlar bir defalığına mahsus olarak erkenden tahliye edilmiş olacaklar. Bu sayede izindeki yaklaşık 120 bin mahkum kısmi bir aftan faydalanmış olacak. İnfaz iyileştirilmesi sesli olarak konuşulmaya başlandı. Gerçekleştirilecek yasal bir düzenlemeyle infaz iyileştirmesi yapılarak açık cezaevlerinden izne gönderilen mahkumların izne gönderildiği süre içerisinde tekrardan suç işlememiş olması şartıyla affedilmesi sağlanabilmiş olacak.